Herkese selamlar, herkese merhabalar. Nasılsın? Nasıl gidiyor çalışmalar? YKS'ye 6 ay kaldı.
Arkadaşlar, siz bugün gidip de o masanın başına oturmazsanız, sınav sonuçları açıklandığında mezuna bırakırsanız eğer, seneye o masanın başına seve seve oturturlar sizi.
Kimse kimse mükemmel bir şekilde başlamıyor ders çalışmaya ya da her şey dört dörtlük olmak zorunda değil ya da belli katı kurallar bizim için geçerli değil.
Çalışamıyorum ya. İşte şöyle şöyle şeyler oldu, çalışam odaklanamıyorum. Bir türlü odaklanamıyorum abi ya. Ya çalışsam ne olacak ya? 6 ayda ne değişir ki ya?
Ben de biliyorum. Güzel bir şey değil bu eleme lafı. Evet işte ne diyorlar? İşte biz yarış atı gibi bize test
Atıyorum hani matematik çalışırken bazen canım çok sıkılıyor, tamam mı? Çözesim gelmiyor da böyle artık sessizlik o kadar beni bunaltıyor ki ve sorsam müzik dinlemek çok kötü, sakın dinlemeyin. Açıyorum dinliyorum abi. Eğer ben müzik dinlemediğim zaman o dersten soğuyacaksam, o konudan soğuyacaksam artık böyle hani pes etme üzere.
olmuştunuz. Lisede hazırlık